Niye işin içinden çıkamıyorlar bilmiyoruz. Sinan Akçıl ve Burcu Kıratlı'dan bahsediyoruz.
Niye çıkamıyorlar bilmiyor musun?
Sen şimdi yine bir Ocak ayından bahsedeceksin.
Niye çıkıyorlar bilemiyoruz.
Sinan
Sinan, seni çok seviyoruz ama vallahi çok seviyoruz seni.
çok.
Ama şimdi söyleyeceklerimiz için sakın böyle kırılma, gönül koyma. Ama gerçekleri içimizden geçenleri söyleyeceğiz.
Bir, biz şimdi bir ayrılığın kodlarını masaya bir yatıracağız.
Hangi ayrılık?
İşte ayrılığın kodları.
Şarkının kodları var orada, albümün kodları var, reklamın kokusu var orada.
İşte <laughs> ve Ocak ayındayız diyor Gülşen. Şimdi sevgili izleyiciler, Şubat iki bin yirmi birde ikinci kez nikah masasına oturan Sinan Akçıl'la Burcu Kıratlı'nın arasında iddiaya göre sözüm ona yine bir ayrılık rüzgarları esiyor. Sinan Akçıl evi terk etmiş, Burcu Kıratlı da ayrılığı ben basından öğreniyorum, işte boşanma davası açacağım. Sonra diyorlar ki araya birileri girmedi. Ee, arkasından diyorlar ki evet araya birileri girdi ama büyüklerimiz girdi. Her defasında büyükler giriyor, onları barıştırıyor. Fakat hep bu krizler nedense Sinan Akçıl'ın yeni şarkısının çıkmasına günler kala gündeme geliyor. Şimdi Sinan Akçıl'ın ne kadar yaratıcı, üretken, esprili, mizahi dili ne kadar kuvvetli olduğunu biliyoruz. Yani çok güzel yazar, çizer, oynar, yönetir. <laughs> Şimdi deniliyor ki E, acaba bütün bu ayrılık ve boşanma iddiaları yeni çıkacak şarkının önden bir anonsu mu? Böyle iddialar var.
Hmm. Allah Allah.
Yani Sinan <laughs> şimdi bize kızacak.
Ee,
Kızacak ama böyle de bir durum var işte.
e, oku kodlar neymiş onları da oku şimdi.
Kodlar, ayrılığın kodları Savaş Özbey yazmış bugün. Albümde R B şarkılar da var. E, dibine kadar damarda, suçum varsa ben cezama razıyım gibi sözlerde. Biraz muhasebe mi var? Hangisi ne kadar sizin son dönemde özel hayatınızda yaşadıklarınız? Tam da bu diyor Sinan Akçıl.
Tam güzel.
Muhasebenin dibi yani ayrılığın kodları.
Ah
<laughs> Simsiyah şarkısı mesela. Tekrar koymuşsunuz albümünüze. Burcu Kıratlı'ya mı bu sitem yakarış? Aynen. İlkinde sana yazdım diye dinletmiştim. İlk boşanma zamanıydı o zaman. Şimdi bu ikinci ayrılığa <laughs> denk geldi. Yani
gerçekten var ya, neyi üzülüyorum biliyor musun? Evliliği böyle çocuk oyuncağına çevirdiler. Yani sadece onlar için söylemiyorum. Yani şimdi eminim bir sıkıntı mıkıntı belki yaşıyorlar ama hiçbir zaman ayrılmayacaklar.
<laughs> yok.
Yani yine boşanırlar ama yine evlenirler.
Ya belki de Sinan gerçekten buna böyle bir alt zemin oluşsun diye küçücükten eften püften bir şey böyle bir bahane edip büyüttü.
Bir
Ne olacak ki?
ya emin onu diyorum, bir inatlaşma yaşamış olabilirler, bir ayrılık olabilir ama o kadar büyütülecek bir şeyin olduğunu düşünmüyorum ben.
Geri dönüşü var. Tabii.
Ve hep dediğimiz gibi bu ayrılıkların zamanlaması nedense çok manidar.
Hayır, yok.
Ya bir albüm öncesinde geliyor ya bir dizi öncesine geliyor ya bir yeni proje öncesine geliyor. Hep bir şeyin öncesine geliyor ve nedense hep Ocak ayı.
Yalnız neden bir şeyle bu kadar çok oynarsan da o işin sonu hayra gerçekten günün birinde, evet günün birinde gerçekten böyle artık bir iki bir iki oyunlar oynana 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 iş öyle bir büyür, öyle bir raddeye varır ki bir daha birbirine selam vermeyecek duruma düşersin.
Evet, evet. Do- dokusu bozulur.
Yani oynamamak lazım evlilikle. Aşkla meşkle ilişkilerle tamam, ufak tefek kavgalar, flörtler, yok sen ayrı eve gittim, ben annemin evine gittim, azıcık kaldım döndüm. Bunlar tamam ama evlilik başka bir şey. Evlilik daha ciddi bir şey yani.
Evet, hani neden ayrılıyorlar, ne oluyorlar?
Sonra araya bir giren büyük, büyükler de diyecek ki kardeşim tamam girmeyeyim, <laughs> getir şu albümünü alayım, satın alayım.
Ha bir de bir şey söyleyeceğim. Artık inanmayacak insanlar yalnız yani.
Ha işte o nokta. E baksana ilki ilk şarkı ilk ayrılığa denk gelmişti.
Ehemmiyetini kaybediyor çünkü.
İkinci şarkı da şimdiki ayrılığa denk geldi diyor. <laughs> Kendi de.
Ve, ve kelebek manşette. Bugün de kelebek manşette ayrılığın kodlarını anlatıyorlar.
Evet evet. Kendi de kendi de bir şekilde dile getiriyor. Bir de bir çiçek meselesi var.
Evet Müge, bir de ha, çiçek meselesi var. Bir dakika, dün bize bir mesaj geldi.
Evet. Aa, yüzüğüm koptu ya.
Ee, ünlüler dünyasından birisi nazar, nazar hayatım, nazara geldin, nazara.
Sinan bir şey mi söyledi? Vallahi çatladı, yüzük gitti. Heh.
Ünlüler dünyasından bir isim dün bize yayın çıkışı şöyle bir mesaj attı. Mesajı aynen okuyoruz. Sinan Akçıl Nişantaşı'nda bir çiçekçiye sipariş vermiş. Üzerine de kayınvalidem olmanızı istiyorum falan gibi bir şey yazdırmış. Arkadaşım söyledi, siz de zaten duyarsınız diyor. Biz de dedik ki nasıl yani, birine bir kız arkadaşı var da o kız arkadaşın annesine mi çiçek gönderiyor dedik. O çiçeğin aslı astarı da ortaya çıktı. Hatta öyle detaylar yazdı ki arkadaşımız.
Ya dün şimdi,
Çiçekçi vali konağındaymış. İşte üzerindeki nottan çiçeğin cinsine kadar her şey vardı bu gelen mesajda ama bugün zaten o konuda da bir aydınlatma yapıyor Sinan.
şimdi dün bize o bilgi geliyor, istihbarat geliyor. Bugün <laughs> aynı istihbaratın açıklaması Kelebek'te Savaş Özbey yazmış.
Aynen.
Sinan Akçıl, Burcu Kıratlı'nın annesi Gül Erçetingöz'e doğum günü için orkide yolladı. Akçıl çiçeğe el yazısıyla şu notu da ekledi. Damadın olamasam da her zaman evladınım. Vay be, bu bile bir şarkı sözü olur ha.
Evet.
Değil mi?
E,
Damadın olamasam da ben senin evladınım.
oradan şarkı sözü çıkar. E, Gamze Hanım diyor ki Sinan Akçıl konusunda reklama ihtiyacı olduğunu hiç sanmıyorum.
Üretken <laughs> Sinan çıkarır.
Adam sadece zaten kendine değil herkese şarkı yapıp veriyor. E, ve acayip başarılı buluyorum onu demiş.
Onun o şey şarkı sözü yazmak, düzenleme, beste o konudaki başarısını ve yeteneğini asla zaten şey yapamayız, yadsıyamayız. O konuda iyi yani.
Allah'ım yarabbim, bir mesaj var yani <laughs> atladım.
Bu arada Burcu Kırat, bir de bu arada Burcu Kıratlı da aynı zamanda sosyal medyada çok iddialı pozlar veriyor.
Hı.
Hani hiç umrumda değilsin, e, kaybettiğin şeye, evet kaybettiğin şeye dön bak.
Aa, evet evet. Ama zaten e, evliyken de böyle pozlar veriyordu.
Artık şimdi yaptıkları her şey bir şeyin üstüne denk geldiği için altında şey aranıyor.